Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Sinem Ünsal'ın tatilinden ilk görüntülerini paylaşıyoruz. Hayranları için yeni fotoğrafını Instagram storiesinden paylaştı. Tabii ben de Uzak Şehir hayranları için hemen yayınlamak istedim. İşte arkadaşlar, Sinem Ünsal'ın birbirinden özel tatil görüntüleri bulunmakta. Oyuncularımızın yaz boyunca yeni paylaşımlarını anında sizler için yayınlamaya devam edeceğiz. Bunun için kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.